Şu an ölseydin, tamam mı? Mezar taşına ne yazılsın isterdin?
Bu saatten sonra siz yenge.
Allah belanı. Yemin ederim bu yollara göre değil. Bizim memlekete göredir bu araba. Siyah çıktır da tam bana göredir rengi de. Lovely.
Anlatacağım, çıkarayım bu kasketi de. Başından böyle deli gibi insanlar deli zannedecek bizi.
Zaten delisin abim. Çıkart bakayım. Otur ama.
Ya
O mutfaktayım yatakta der bana. Duyan ya yönetmen. Duyan ya. Sevgilinin telefona nasıl kayıtlıdır?
Sevgilim Allah'ın cezası.
Şimdi sana soracağım sorulara beş saniye içinde cevap vereceğim.
Evet.
Büyüdüğünüzü anladığınız şey nedir?
Ney mi be?
Büyüdüğünü.
Anlamadım ki ben daha.
Daha anlamadın?
Yok.
<laughs> Allah'ım. Hızlı bir şekilde beş kez üst üste mor vampir diyebilir miyim?
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, vom... <laughs> No.
You're good, ha? Yes.
Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку, грека цап.
Hayatta söyleyemem bunu. Karakiri kuru karakiri kuru kuru. Gılıbık bir adamın mezar taşında sence ne yazar?
Bir şey yazmaz. Zaten bir, bir yere gitti oldu.
Başarısı yok.
Evden işe, işten eve devamdır.
Şu an ölseydiniz mezar taşınıza ne yazılsın isterdiniz?
Gerçek dost hiçbir zaman da yoktur.
Maraza gitti bu biraz.
Mara, e, marazlıdır zaten. <laughs> Türbe marazlıdır zaten.
Sevgilini telefona nasıl kaydeden?
My all.
My all. Romantiksi. <laughs> En büyük fobin?
En büyük hobim.
Fobi, fobi, fobi değil.
Fobim. Evet, evet, fobim pardon. Banana bulamamak reyonda.
Bananaya karşı bir bir şeyin var yani.
evet.
Bu soruya bekle bakayım ne diyeceksin. Şu an ölseydin, tamam mı? Mezar taşına ne yazılsın isterdin?
Bu saatten sonra siz yenge.
Allah belanı. En büyük fobin nedir uzunum?
Üç tane var fobim. Sayayım üçünde.
Say.
Parti.
Evet.
Seks.
Nasıl ya? Seksten korkan?
Seksten niye korkayım ya? Üstüne üstüne giderim.
E tamam kardeş, sana ben fobi dedim.
ben Fobi olarak anladım. Hemen fobilerimi söylüyorum.
Fobi anladım.
Hemen fobilerimi söylüyorum sana.
Söyle kardeş.
Çok derine daldığım zaman.
Denize.
Denize. <laughs> Böyle köpek balığı gelecek falan.
Nereden? <laughs> Derinden mi korkan, köpek balığından mı korkan?
Köpek balığından korkarım.
Şu an ölseydiniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz? Yani topluma ne cevap verirdiniz?
Öyle bir cevap var zaten. Nedir o? Biz de gezerdik siz gibi. Siz de bakacaksınız biz gibi diye bir yazı var.
Aman anam. Hem kuaförde hem yatakta söylenen bir söz.
Hmm, çok güzel.
Nasıl? Hmm, çok güzel lan. Şey...
E, kuaförde saçını yaparsa neden?
E, yatakta?
Hmm, e deme.
Hem berberde hem yatakta söylenen bir söz.
Ey başında korkma.
<laughs> Çips ağzına attığına nasıl bir ses çıkarır? Hızlı bir şekilde beş kez üst üste mor vampir diyebilir miyim?
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, pampara vampir.
Hem kuaförde hem yatakta söylenen bir söz.
Harikasınız.
Harikasınız. <laughs> Bu arada siktik abi, hayırlısı olsun yeni programın. Gözümüz yok, inşallah bir milyon izlenmeyi de geçecek. Yani bizi de geçecek. Ama altı ay sonra bu program bittiğinde Alaman Harbi Kıbrıs başlayacak. Survivor. Hem de kimler kimler olay yarışmacılar. Pee! Esas bombaya az kaldı. Sevgilini telefona nasıl kaydeden?
Adıyla.
Adıyla. Nedir adı?
Sahne. Hangisi?
Hangisi? <laughs> Bu daha güzel değil. Cemal'im, erken boşanmaların önüne nasıl geçilir?
Erken geciktirecek kremden kadarcıyım.
Hayır be. Boşalma değil, boşanma.
Ha boşanma.
Allah
Vay Allah'ım. E, tutacaksın elcini, okşayacaksın canım benim, gülüm benim. Her istediğini yapacaksın, telefoncunu vereceksin, karıştırsın telefoncunu. Hiç boşanma olmaz bundan da.
Boşanma ha. Erken boşalmaların önüne nasıl geçilir?
Bir daha sor.
Erken boşanmaların önüne nasıl geçilir?
Evlenmesinler.
Evlenmeyince boşanmazlar.
Tabii ki.
Net.
Beraber yaşasınlar.
Gılıbık bir adamın mezar taşında sizce ne yazar?
İzin almadan öldüğüm için özür dilerim.
Aman anam aman anam. Yes be kardeş. Yes bak. Bugüne kadar duyduğun en ilginç beddua nedir abi?
Yani Rumca bilirim ben ya onu. Nasıl La Fransız kapısı beyin bu se.
Rumca söyle kendini ya. O nedir? Türkçesini söyle bize.
Lanet olsun yüzüne suratına.
Bir daha söyle Rumcası abi.
La nasıl kapısı beyin bu se.
Lamzun bayın Simmerana bayzayana ba.
Çeçen avgale zili gırtım avre.
Sen bilin biz bilmek biz ayana bay bilir abi yani.
Alright, let's go together.
Hızlı bir şekilde beş kere üst üste mor vampir de var.
Ne diyeyim?
Mor vampir.
Mor vampir, vom, mor vampir,
Öp, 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 evet, öp, öp, öp.
Mor vampir, mor vampir, vampir.
Bugüne kadar duyduğunuz en ilginç beddua nedir kardeş?
Şeyin kopsun.
Bakayım ne günahlar işledin ha.
Bence bu en büyük bedduadır.
İşlemeden beddua.
Elini ayağını kırarlar senin.
Vay pardon.
Tutunacak bir dalımız var, onda ya, ya olmaz, anladın abi.
Allah büllüğünü kurusun derler.
Ne?
Büllüğün kurusun.
Çipsi ağzına attığına nasıl bir ses çıkarır?
Tıkırt.
Tıkırt. Tıkırt.
O cipsten cipse de değişir şimdi. İnce cipsler var, kalınlar var, şekilliler var. <laughs> Çıtır olur.
Şu an ölseydin mezarına yazılmasını istediğin şey neydi?
Bunu yazan Tosun okuyana muz versin.
Ee? Adam bana hastası tam bulduk yani. Hem berberde hem yatakta söylenen bir söz.
Kes artık.
Çipsi ağzına attığına nasıl bir ses çıkarır?
Cak cuk cak cuk. Bilin o sesi çıkarır.
Çips be hayvan.
Ha chips, ben de zaten G B chips.
Hem berberde hem yatakta söylenen bir söz.
Azıcık ucundan.
Şu an ölseydin mezarına ne yazılmasını isterdin?
Yaşamadıklarım aklımda.
Yaşamadıkların aklında. <laughs> Sen?
Bu ilk ölüşüm değil.
Aman anam aman anam bam. Bugüne kadar duyduğun en ilginç beddua nedir?
Ayıptır söyleyemem. Dit kocan. Şeyin şeyinde kurusun.
Neyin neyin ne?
İşte sen onlara dit dit desin onu.
O Aynurcuk çok güzel beddua derdi. Aynur, bir şey soracağım. Sen bir beddua derdin öyle. Eskilerin kullandığı o beddualardan.
İlahi Tanrım kökleri çekilsin, buhur vericileri kalmasın. Budur en güzel beddua. Daha var ama şimdi aklıma gelmez.
İlahi Tanrım kökleri çekilsin.
Buhur vericileri de kalmasın.
Buhur vericileri de kalmasın.
Beddua edeceksin. Sana bedduadır.
Kılıbık bir adamın mezar taşıyacağız, sence ne yazar?
Çok şükür kurtulduk.
Çok şükür kurtulduk kılıbık.
Gılıbık, Öyle.
Nereden kurtulduk?
Gılıbıklıktan kurtulduk. <laughs> Memlekete fazladır onlar.
Şu an ölseydin mezar taşına ne yazılmasını isterdin?
Benim mezar taşıma.
Evet.
Jüpiter Akın.
Jüpiter Akın.
Evet.
Niçin?
Öyle severim çünkü.
<laughs> Bugüne kadar duyduğumuz en ilginç beddua.
İdrar yolları tutulasıca.
Neyi?
İdrar yolları tutulasıca.
Erken boşanmanın önü nasıl geçilir? Yani...
Boşalma değil ha, boşanma.
Anladım. <laughs> Yani çocuk şarttır diye düşünürüm ya.
Çocuk, çocuk olursa?
Yani çocuk olursa daha e, geç boşanılır.
İnterneti ortadan kaldırmamız lazım.
Kapatın interneti, evde olay çıkar. Hanım başka yerde, sen başka yerde. Yazışın. Ne? Kimse kimseye ilgilenmez. Bugüne kadar duyduğunuz en ilginç beddua nedir? Aman anam aman. aman.
Allah bin kara belanı versin. Kendi kendime sokayım. <laughs> Ters tekne atayım da başıma neler geldi bir bilsen. Allah bin kara belacını versin.
Tamam tamam yetişin. Yetişin.
Hem berberde hem de yatakta söylenen bir söz.
Çok uzamış. Görmeli çok uzamış.
Biraz kısa olsa daha iyi olabilir.
Seni Allah iyiliğini versin. Yüzden geriye dokuzar inerek say.
doksan bir, seksen iki, yetmiş üç, altmış dört, elli beş.
Tamamdır. Adam zeki adam. Banana adam.
<laughs> Aynen, herkes yemeli. Sabah, Sabah, öğle, akşam birer tane.
ne, günde ne kadar banana ya? Afiyet
Ben üç tane aldım. Bu mesela benim bir günlük bananam.
Banana.
Banana ben yerim.
Yen. Be, fark ettin mi yediğini?